Bir zamanlar fısıldayan ağaçlar ve renk cümbüşü çiçeklerle dolu büyülü bir ormanda Pamuk Prenses ve yedi minik arkadaşı yaşardı. Bir sabah parlak ve güneşli bir günde Pamuk Prenses erkenden kalkarak arkadaşları için sürpriz bir piknik planı yapmaya karar verdi. Bu özel piknik için elmalı turtalar, ballı kekler ve meyveli limonata dolu büyük bir sepet hazırladı. Hatta sık sık kendisini ziyaret eden minik geyik arkadaşı için özel bir salata bile hazırladı. Sepetini dolduran Pamuk Prenses, kırmızı pelerinini giydi ve neşeli bir şarkı söyleyerek maceraya çıktı. Ormanın derinliklerinde adımlarını atan Pamuk Prenses, yolların sıra dışı bir biçimde değiştiğini fark etti. Ağaçlar, sanki daha önce hiç olmadığı kadar yakınlaşıyormuş gibi görünüyor, sessizce anlaşılmaz sırlarını paylaşıyormuş gibi hissettiriyordu. Pamuk Prenses, kararlı adımlarla ilerlerken aniden yolu bir tavşan kesiverdi. Tavşanın parlak, merak dolu gözleri vardı. Pamuk Prenses, tavşanın yanına eğilerek "Merhaba dostum," dedi, yumuşak tüylerini okşayarak. "Ormanda arkadaşlarımla piknik yapabileceğimiz harika bir yer biliyor musun?" diye sordu, gözleri parlayan küçük dostu tavşana. Tavşanın başını sallayıp zıplamaya başlaması Pamuk Prenses'i gülümsetti ve tavşanı takip ederek parıldayan dereleri geçerek ormanın derinliklerine doğru ilerlediler. Her adımda doğanın gizemli dokusuyla birlikte bir keşif yolculuğuna çıktıklarını hissettiler. Sonunda güneşin altın ışıklarıyla yıkanmış, kır çiçeklerinin mavi, sarı ve pembe tonlarında boyadığı bir piknik yerine ulaştılar. Bu manzara, Pamuk Prenses'in hayal edebileceğinden çok daha güzeldi. Gözleri, doğanın bu muhteşem armağanını kucaklamanın verdiği huzurla parladı. Pamuk Prenses, pikniği hazırlamak için hemen harekete geçti. Yere yumuşak bir battaniye serdi ve lezzetli yiyecekleri özenle yerleştirdi. Hazırlıklarını tamamladığında tavşanın öncülüğünde yavaş yavaş yedi minik arkadaşı gelmeye başladı. Pamuk Prenses'in hazırladığı güzellik karşısında minik arkadaşların gözleri şaşkınlık ve sevinçle doluydu. Güneşin sıcaklığını hissederek, yaprakların arasından esen serin rüzgarın tadını çıkararak birlikte yemek yediler ve oyunlar oynadılar. Ormanda geçirdikleri bu keyifli zaman dostluklarını daha da pekiştirdi ve kalplerini sevinçle doldurdu.
Gün akşama döndüğünde gökyüzü turuncu ve pembe tonlarına boyandı ve Pamuk Prenses ile arkadaşları toparlanmaya başladı. Pamuk Prenses ve arkadaşları bu güzel ve büyülü piknik yerini önerdiği için tavşana teşekkür ettiler. Tavşan gülümsedi ve gözlerinde bir parıltıyla zıplayarak ormanın içinde kayboldu. Kalpleri neşeyle dolu, karınları leziz ikramlarla tatmin olan Pamuk Prenses ve arkadaşları kulübelerine döndüler. Ormanın sırlarla ve sihirle dolu olduğunu bilen bu dostlar, daha fazlasını keşfetmek için sabırsızlanıyorlardı. Ancak şimdilik dostluğun ve neşenin en büyük hazine olduğu, büyülü ormanın kalbinde birlikte geçirdikleri mükemmel günün hatıralarıyla yetinmişlerdi. Pamuk Prenses ve yedi arkadaşı böylece mutlu bir şekilde yaşamaya ve güzel serüvenlere atılmaya devam ettiler.